Peki gay değilim ve gurur duyuyorum dese biri tuhaf kaçmaz mı sana? Sen burada şunu yanlış düşünüyorsun bence. Şimdi baskıda olan bir grup var, tamam mı? Tabii ki ben mesela şöyle dediğim zaman kulağa tuhaf gelir, değil mi? Ben eşcinsel değilim, bununla gurur duyuyorum. İşte ben homoseksüel değil ya da ne deniyor bize? Straight mi deniliyor? Heteroseksüel mi deniliyor? Yani kadın erkek, yani erkek kadından hoşlandığı zaman ne deniyorsa yani heteroseksüel. Ha. Ben heteroseksüelim ve bununla gurur duyuyorum dediğin zaman tabii ki kulağa tuhaf gelir. Ama öteki grup baskılanıyor belirli bir kitle tarafından ve bu kitle Türkiye'de çok büyük. Hani siz diyorsunuz ya işte abi eşcinseller tamam yani yaşasınlar, işte kimin umurunda, adamlar yaşıyor gidiyor diyorsun ya. O adamları yolda geçerken devamlı 10-15 tane çomar laf ediyor, işte bakıyor böyle tükürüyor, sosyal medyada geber yazıyor, işte as kendine diyor, sen bir mikropsun diyor. Hani neler neler yazıyorlar. Tabii ki o adam da ben de olduğum kişiden gururluyum demek zorunda hissediyor kendini ayakta kalabilmek için yani. Bunda yanlış bir şey de yok bence. Çünkü adam onu demediği zaman içine sindirmiş oluyor bazı şeyleri. Büyüyor, büyüyor, büyüyor ve sonunda patlıyor başka şekillerde. Bazen intihara gidiyor, bazen zarar vermeye dönüyor. Hani yapmak zorunda yani. Adam güçlü kalabilmek için yapıyor aslında onu yani kendi içinde. Ben de eşcinselim fakat erkek LGBT üyeleri kadar zorbalığa uğramıyorum. Yani erkekler Türkiye'de zorbalığa uğrama konusunda daha açık maalesef. Yani kadın olduğunu varsayarak cinsiyet anlamında söylüyorum bunu. Çünkü Türkiye'de ataerkil bir toplum söz konusu. Erkekliğin böyle olduğu bir yer yani. Hani erkeklik çok önemli. Erkek adam, adam olmak, adam gibi adam. Hani bunlar çok önemli. Dolayısıyla da o adam gibi adam reis karşısında işte erkeklerden hoşlanan birini görünce hemen delileniyor. Ama pezevenk eve gittiği zaman Pornhub'dan lezbiyen pornosu açıyor. Anladın mı? Böyleler yani. Bu kadar da yıkıklar yani. Ama dışarıda erkek gay gördüğü zaman şey yapıyor. Hemen böyle hayırdır işte siz yanacaksınız geberin falan. Hani böyle yıkık piç kuruları dolu yani. Estağfurullah Cumacan, okudum reis, ben iki kere atmışsın donate'i, ben ona cevap verdim. Hani sohbet muhabbet hoşuma gidiyor, o yüzden konuşuyorum dedim. Bazen olur böyle yani, güzel sohbet ediyoruz şu anda kimseyi kırmadan etmeden. Ömer'cim eyvallah, 5. ayın kutlu olsun. Hayır, bunun Müslümanlıkla alakası yok ki yani, bizim dinde de böyle bir şey yok ki dayı yani. Hani eşcinsel adam gördüğün zaman ona gebermesini söyle yazıyor mu bizim dinde yani? Anlamadım ki. İşte onu linç et, psikolojik olarak çöküntüye gittir, kötü adam ol yazıyor mu dinde?
Müslümanlar hemen bir şeylerin arkasına saklanmış. İşte Allah sizi sevmiyor falan. Sen mi karar veriyorsun? Deniyor. Kim kimi seviyor falan. Belki herif senden daha Müslüman lan. Cumadan cumaya camiye gidiyorsun. Hani belki adam çok daha iyi bir insan. Sen kimsin yani? Lut kavmi oynanıyor. Lut kavmi kartı oynanıyor. Abartma Sedo, aşırı duyar yapıyorsun şu an. Benim burada herhangi bir dediğim şeyi abarttığımı düşünüyorsan sen ülkeye kulağını, gözünü, mözünü, ağzını, her şeyini kapatmışsındır abi. O kadar çok insanlar baskı altındaki ülkede. O kadar insan baskı altında ki. Hani bu sadece eşcinsel olarak da değil. Yani ben insan gözüyle bakıyorum. Bana yapıldığını düşünerek bakıyorum. Yani herkes bana yapılsa ne olurdu? Yani bir şu eşcinsellere devamlı yan geber vesaire diyen Müslümanlar acaba bir gün, yani keşke bir gün Müslüman oldukları için onlara yan geber falan deseler de anlasalar yani. Çünkü bunun eşcinselliği desteklemekle vesaireyle alakası yok. Hani sen karşındaki insanı gerçekten psikolojik olarak bitirmeye oynuyorsun yani. Yani birisini olduğu bir şey için, yani Müslümanlık bir de bir tercih sonuçta, tamam mı? Yani eşcinsellik de yani bilimsel olarak bu zamana kadar gerçekten böyle kaliteli makalelerden bahsediyorum. Eşcinsellik işte bu devamlı Türkiye'de söylendiği gibi bir tercih, bir sapkınlık yönü olmuyor. Hani öyle insanların aa ben şimdi eşcinsel olayım, gay olayım diye tercih ettiği bir şey değil bu. Hani varoluşsal bir getiri oluyor, anladın mı? Hani bilimsel makaleler bunu söylüyor. Bir rahatsızlık, bir hastalık, bunlar böyle şeyler değil. Yani buna böyle bakan yerler hükümete yanlamaya çalışan yerler oluyor genelde. Müslüman ve hükümete yanlamaya çalışan, dinle yönetilen şeyler olmuş oluyor. Ki kaldı ki önemi de yok, tamam mı? Ama Müslümanlık bir tercih mesela. Sen Hristiyan olmayı da tercih edebilirsin yani. İşte gidip Yahudi olmayı da tercih edebilirsin. İneğe tapmayı da tercih edebilirsin ama adamın tercihi yok yani. Yok ki tercihi yok amına koyayım. Ne yapsın? Yani istek dışı olan bir adam yani. Eminim ki adama da oturup karşılarına şunu sorduklarında ben eşcinsel olacağım dememiştir. Kardeş Türkiye'de doğuyorsun. Yoldan geçtin mi bazı abiler sana tükürecek, geber diye laf atacak. Sosyal medyaya girdin mi top ibne gavat diyecekler. Türkiye'de aynı şekilde çoğu toplum seni dışlayacak. Böyle uzaktan bakılacaksın, imrenileceksin. İşte ne bileyim siklenmeyen tip olacaksın. Garip bakacaklar. İster misin? İsterim baba, yükle. Böyle der mi abi adam? Mal mı yani bu adam? Yani şöyle, bu insanları hormon tedavisiyle düzeltebiliyorlar mı bilmiyorum. Hani düzeltmek sizin şeyinizle. Dışarıdaki insanların deyimiyle diyeyim. Yani hormonlarını aynı heteroseksüel bir bireye getirerek düzeltebiliyorlar mı bilmiyorum ama aynı şeyi bana da yapabiliyorlar değil mi? Herhalde. Bu konuda pek bir bilgim yok ama hani aynı hormon düzeylerini değiştirerek beni de kadınsı hale getirebiliyorlar yani, yapılabiliyorsa herhalde.
Yok ederler erkekliğini falan. E mesela yani bunun ne bileyim abi yani hayvanlar aleminde tren yapıyor lan erkek erkeğe millet. <laughs> Yani camı kapatıp sigara sarsana.
Camı kapatsana.
Sardın ya sen. Sardın ya. Nasıl ne?
Sarmayacağım.
Neden?
Başım ağrıyor.
Sebep? Sen kimsin? Otur oturduğun yere erkeğin dinle. Dön önüne kadın bakma. Bak bak buraya bak. Öpücük de ver. Kay da gel. Gelemiyorum ben. Kay gel kay.
Sen gel. Ben de gelemiyorum.
Gelemiyorum.
Çek.
Şey değil mi bu böyle burada fetva verip gerçek hayatta amına koyayım kadın otur falan. <laughs> Selam verdik sigara sardık. Biraz öyle oluyor. Açıkçası eşcinsel olsam tercihimi değiştirmem. Zaten tercih olmuyor ki abi bu. Hani biz nasıl böyleysek yani biz nasıl erkekler olarak buradaki birçok erkek için konuşuyorum. Kadınlardan hoşlanıyorsak o adam da öyle doğuyor.
Ege kolay para para.
Yani biz belirli bize şey geldi mi arkadaşlar? Hatırlayan var mı? Bize bir süreç choose your side işte eşcinsellik, heteroseksüellik seçtin, öyle bir seçim mi yaptık? Adam da yapmadı yani. Böyle. 20 yaşındayım, saçlarım hep seyrekti. Lisede, ortaokulda nasıl dışlandığımı, üzüldüğümü anlatamam. Sürekli kel saçın nerede la? <laughs> Saçın nerede la? <laughs> Bunlara maruz kalmak cidden zor. Eşcinselliği düşünemiyorum bile. Tabii abi. Bir saçın bile olmuyor yani. Neler geliyor başına düşünsene. Ki ne yapabilirsin ki? Genetiktir yani, anladın mı? Sen ister misin saçın dökülsün? İstemezsin tabii ki. Ama saçın nerede la iyiymiş be. <laughs> Tabii, amip amına koyayım. <laughs> Saçın nerede la? Nerede la? Sönmez Reis geri mi dönmüş? Allah Allah. Saçın nerede? Kardeş. Twitch'te mi açtı dün? Benim bildiğim o kayıttı ya. 7K çekiyordu 15'te. Sönmez Reis mi var abi şeyde şimdi Twitch'te? Duramaz ki o Reis burada. Öyle aynı muhabbetlerden devam ediyorsa duramaz ki. Öyle bir şey yok abi. Sönmez Reis falan. O kayıttır oğlum. Birisi şeydir, eski kayıtlarıyla bir şeyler yapıyordur.
8K izleniyor. Nerede oğlum 8K izleniyor hani? Açık değil ki adam. Açık mı? Yo. ESO Dungeon'ı yapacağız gece ya. Maalesef simülatör oyununu yarına aldım.